Adnan Altay Altınörs. Bu kişi Türkiye Cumhuriyeti'nin konsolosu, karısının güzellik merkezinin bulunduğu otelin altındaki kasinoda görüntülenmiş. Şimdi görüyor musunuz? Konsolos kasinolarda görüntüleniyor. Normalde böyle bir ortamın içerisine girmemesi lazım. Ama her şeyi bilen Hakan Fidan, uçan kuştan haberi olan Hakan Fidan herhalde Instagram hesabı yok ki bu Kübra Altınörs'ün, Batum Büyükelçisi'nin karısının bu ticari faaliyetlerini göremiyor. Üstelik kadın Türkiye'de güzellik merkezi var ya, Türkiye'deki güzellik merkezindeki malzemeleri, şunları bunları vesaire Gürcistan'a gümrüksüz geçirebilmek için Türkiye Cumhuriyeti'nin Ford marka bir minibüsü, bakın plakasını da veriyorum, 003 CC 009 kırmızı plakalı, yani araması mümkün olmayan minibüsle, konsolosluğun minibüsüyle Ankara'dan Batum'a güzellik merkezinin malzemelerini gümrüksüz biçimde götürüp getiriyor. Güzellik merkezindeki malzemelerin yıkanması, temizlenmesi vesaire gibi işlerde konsolosluğun personeli kullanılıyor. Oradaki konsolosun kendisinin ve karısının resmi araçlarının dışında araçları yok, özel araçları yok. Tamamen bu ticari faaliyetleri için konsolosluğun makam araçlarını kullanıyorlar. Adnan Altay Altınörs. Bu kişi Türkiye Cumhuriyeti'nin konsolosu, karısının güzellik merkezinin bulunduğu otelin altındaki kasinoda görüntülenmiş. Şimdi görüyor musunuz? Konsolos kasinolarda görüntüleniyor. Normalde böyle bir ortamın içerisine girmemesi lazım. Ama her şeyi bilen Hakan Fidan, uçan kuştan haberi olan Hakan Fidan herhalde Instagram hesabı yok ki bu Kübra Altınörs'ün, Batum Büyükelçisi'nin karısının bu ticari faaliyetlerini göremiyor. Üstelik kadın Türkiye'de güzellik merkezi var ya, Türkiye'deki güzellik merkezindeki malzemeleri, şunları bunları vesaire Gürcistan'a gümrüksüz geçirebilmek için Türkiye Cumhuriyeti'nin Ford marka bir minibüsü, bakın plakasını da veriyorum, 003 CC 009 kırmızı plakalı, yani araması mümkün olmayan minibüsle, konsolosluğun minibüsüyle Ankara'dan Batum'a güzellik merkezinin malzemelerini gümrüksüz biçimde götürüp getiriyor. Güzellik merkezindeki malzemelerin yıkanması, temizlenmesi vesaire gibi işlerde konsolosluğun personeli kullanılıyor. Oradaki konsolosun kendisinin ve karısının resmi araçlarının dışında araçları yok, özel araçları yok. Tamamen bu ticari faaliyetleri için konsolosluğun makam araçlarını kullanıyorlar.